Sevgili gençler, hepiniz Mergen Tarih kanalına hoş geldiniz. YKS konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemindeki ıslahat hareketlerinin ikinci videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün birlikte Osmanlı'nın dağılma dönemindeki kalan ıslahat hareketlerini bitireceğiz. Ardından dağılma dönemine kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Evet gençler, tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyelim ve dersimize başlayalım. Hatırlarsanız geçen dersimizde Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemindeki ıslahat hareketlerine giriş yapmıştık. Ve sizlere 1. Abdülhamit, 3. Selim ve 2. Mahmut döneminin ıslahat hareketlerini tek tek aktardık. Hangi padişah döneminde hangi gelişmeler yaşamış bunları analiz ettik, sizlere aktarmaya çalıştık. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlığımızı değiştirelim. Değineceğimiz ilk dönem arkadaşlar Abdülmecit dönemi. Ancak buraya giriş yapmadan önce kısa bir noktaya değinmek istiyorum. Arkadaşlar emin olun ki bu dersimizde işleyeceğimiz başlıklar öğrenciler tarafından çok karıştırılıyor. Ve ÖSYM bunu bildiği için buradan soru sormayı çok seviyor arkadaşlar. Bakın biz bu dersimizde ne yapacağız? Abdülmecit, Abdülaziz ve Abdülhamit dönemlerini sizlere aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu padişahların kendi dönemlerinde yaşanan ıslahat hareketlerini tek tek aktaracağız. Emin olun ki bunu karıştırdığınızı bildiği için ÖSYM buradan soru sormayı çok seviyor arkadaşlar. Özellikle bunu belirteyim. Ve bir noktaya daha değinerek dersimize hemen giriş yapalım. Arkadaşlar tabii sizlere Abdülmecit dönemini anlatacağız ama hatırlarsanız geçen dersimizde değindiğimiz bir olay vardı. Daha doğrusu 2. Mahmut döneminin belki de en önemli gelişmesiydi. Neydi arkadaşlar bu? Hatırlayacağınız üzere Vakayı Hayriye'ydi değil mi? Şimdi niye bunu anlatıyorum? Burayla bağlantılı olduğu için emin olun ki. Şimdi hatırlarsanız Vakayı Hayriye dediğimiz olayda Yeniçeri Ocağı ortadan kaldırılmıştı değil mi? Ve şu yorumu yapmıştık. Yeniçeriler başımızın belasıydı. Her türlü yeniliğin önüne geçiyorlardı. Ve arkadaşlar 1826'da Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla Osmanlı'nın modernleşmesi yönünde en büyük engel ortadan kalktı mı? Kesinlikle evet. Bunu niye özellikle belirtmek istedim derse giriş yapmadan önce? Çünkü arkadaşlar Abdülmecit, Abdülaziz ve Abdülhamit dönemlerinde çok rahat ıslahat yapacağız. Çünkü dediğim gibi artık devletin önünde Yeniçeriler gibi engel yok arkadaşlar. Çok daha özgürüz bu konuda ve bu dönemdeki ıslahat hareketleri devlet politikasına dönüştürüldüğü için bakın her padişah kendi döneminde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu da Osmanlı Devleti'ni kısmen kalkındırıyor arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi isterseniz hemen Abdülmecit döneminin ıslahat hareketlerine girelim arkadaşlar. Hemen başlığımızı açalım. Bakın burada ne demişiz? Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve diğer ıslahatlar demişiz. Arkadaşlar tabi Abdülmecit deyince fermanlar aklımıza gelmesi gerekiyor. Çünkü kendisi fermanlar padişahı olarak bilinir. Bazen paragraflarda böyle ifadeler görebiliyoruz. Arkadaşlar Tanzimat ve Islahat Fermanı Abdülmecit dönemine geldiği için denk geldiği için kendisine fermanlar padişahı deniyor. Şimdi sizlere Tanzimat ve Islahat Fermanı anlatacağız. Emin olun ki çok güzel yorum soruları çıkıyor arkadaşlar Tanzimat ve Islahat Fermanı'ndan. Çünkü yoruma çok açık başlıklar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hemen isterseniz giriş yapalım. İlk değineceğimiz başlık arkadaşlar Tanzimat Fermanı. Diğer adıyla Gülhane-i Hattı Hümayun. Tarihler 1839. Arkadaşlar Osmanlı tarihi için çok ciddi bir dönüm noktası içerisindeyiz. Birazdan detayını anlattığımızda çok daha iyi anlayacaksınız. Ancak arkadaşlar bizim Tanzimat Fermanı'nı iyi algılayabilmemiz için Fransız İhtilali'ni hatırlamamız lazım.
Çok kısa hatırlatmak gerekirse hatırlarsanız 1789 Fransa İhtilali'nde Fransa'da bir iç savaş yaşanıyordu. Şu an bizi ilgilendiren kısım orası değil. Bizi ilgilendiren kısım neresi arkadaşlar? Fransız İhtilali sonucu ortaya çıkan fikirler. Ne demiştik hatırlarsanız? Cumhuriyet, demokrasi, eşitlik, özgürlük, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler ortaya çıkmıştı. Ve tabi arkadaşlar şu an bizi ilgilendiren kısım bu fikirlerin Osmanlı'yı nasıl etkilediği. Arkadaşlar özellikle bu fikirler içerisinde milliyetçilik akımı Osmanlı'yı gerçekten çok kötü etkiliyor değil mi? Hatırlarsanız daha önceki siyasi tarih derslerimizi aktarmıştık. Osmanlı tarihinde Balkanlarda Osmanlı'ya karşı ilk isyan eden azınlık arkadaşlar Sırplardı. 1802 tarihinde ilk defa isyan ediyorlardı. Ardından arkadaşlar 1829 Edirne Antlaşması'yla Yunanistan Osmanlı'dan ayrılarak bağımsızlık kazanan ilk devlet olmuştu değil mi? Bakın şu an milliyetçilik akımının Osmanlı'yı ne kadar kötü etkilediğini açıkçası anlayabiliriz. Ve arkadaşlar bizi ilgilendiren taraf şu. Tanzimat Fermanı bu milliyetçilik akımının Osmanlı'yı kötü şekilde etkilemesi sonucu ortaya çıkmış bir gelişmedir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bakın burada hemen ilk maddeden başlayalım. Demişiz ki ilan edilme nedenleri bizim için çok çok önemli. Birinci madde demişiz ki Avrupalı devletlerin azınlıkları kullanarak Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını önlemek. Arkadaşlar bu en önemli maddelerden birisi. Çünkü Avrupalılar her seferinde bunu yapıyorlar. Sanki Balkanlardaki halkların iyiliğini çok düşünüyormuş gibi her zaman onları bahane ederek Osmanlı'nın iç işlerine karışmak istiyorlar. Bizim fermanı ilan etmemizdeki en büyük sebeplerden birisi bu. Bu vatandaşların kullanılmasını istemiyoruz biz. Bir sonraki maddeye değinelim. Demişiz ki Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan düşünce akımlarına karşı devletin parçalanmasına engel olma ve azınlıkların isyanını engelleyebilmek. Arkadaşlar Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesindeki en önemli neden ikinci maddedir. Bunu lütfen unutmayın. Mantık şu arkadaşlar. Şimdi milliyetçilik fikri Osmanlı'ya yayılıyor. Tabii birçok ülkeye olduğu gibi Osmanlı'yı da çok kötü etkiliyor. Çünkü ne demiştik? Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip. Özellikle Balkanlara baktığınızda Sırp'ı var, Boşnağı var, Bulgarı var, Arnavut'u var, Yunan'ı var vesairesi var derken çok çeşit millet var. Ve milliyetçilik akımıyla ne oluyor arkadaşlar? Bahsettiğimiz her ulus kendi bağımsız devletini kurmak için Osmanlı'ya karşı isyan ediyor. Peki Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı'nda temel düşünce sistemi ne arkadaşlar? Osmanlı şöyle diyor. Diyor ki kardeşim diyor, eğer ki ben bünyemdeki gayrimüslimlere bazı haklar verirsem onlar bana isyan etmez diye düşünüyor. Şimdi birazdan çok daha detaylı anlatacağız. Ancak temeli bu arkadaşlar. Yani Osmanlı hükümetinin, devlet adamlarının düşüncesi bu. Ben diyor azınlıklara haklar verirsem onlar bana isyan etmez, bana bağlı kalırlar diyor. Ancak şunu söyleyelim. Maalesef bizim niyetimiz temiz olsa da Tanzimat ve Islahat Fermanı'nda biz gerçekten gayrimüslimlere çok büyük haklar vereceğiz. Ancak arkadaşlar bunlar maalesef hiçbir işe yaramayacak. Ancak dediğim gibi şu an Osmanlı devlet adamlarının düşüncesi bu şekilde. Dediğim gibi biz gayrimüslimlere haklar verirsek, onların haklarını çoğaltırsak onlar bize isyan etmez, devlete bağlı kalırlar diye düşünüyorlar. Ve bu amaçla arkadaşlar 1839 yılında Tanzimat Fermanı ilan ediyorlar diyelim. Son maddeye değinelim arkadaşlar. Mısır sorunu meselesinde Avrupa'nın desteğini almak demişiz. Mısır sorununu hatırlıyorsunuzdur umarım. Kavalalı Mehmet Ali Paşa muhabbeti vardı. Bakın burada Avrupalı devletlerin desteğini almak adına böyle bir ferman imzalamışız. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bakın şimdi Tanzimat Fermanı'nın detayına değineceğiz arkadaşlar. Hemen slaytımızı değiştirelim. Bakın 1839 Tanzimat Fermanı demişiz. Maddelerini tek tek okuyalım arkadaşlar. Birlikte analiz edelim. Birinci madde demişiz ki Müslüman ve gayrimüslim bütün vatandaşların can güvenliği, mal, ırz ve namusu korunacak. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Tanzimat Fermanı'nda temel amaç şudur. Gayrimüslimlerle Müslümanlar arasında eşitliği sağlamak arkadaşlar. Şimdi şunu söylememiz gerekiyor. Tabi Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimlerin ikinci plana atıldığını, haksızlığa uğradığını söylemiyoruz ama şunu söyleyebiliriz. Hiçbir şekilde Müslümanlarla gayrimüslimlerin eşit haklara sahip olduğunu söylemeyiz arkadaşlar. Yani her halükarda Müslümanlar biraz daha ön planda. Dediğim gibi gayrimüslimler önemsenmiyor, ikinci plana atılıyor demiyorum ama her türlü Müslümanlar biraz daha ön planda arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Ancak Tanzimat Fermanı'nda temel amaç şu arkadaşlar. Müslümanlar ile gayrimüslimler arasında eşitliği sağlamak. Derdimiz bu. Dediğim gibi bu fikirlerin Osmanlı'yı kurtaracağını düşünüyorlar. Gayrimüslimlere haklar verirsek Osmanlı'nın kurtulacağını düşünüyorlar. Böyle bir düşünce sistemi var. Ve bu amaçla arkadaşlar Tanzimat Fermanı ilan edilmiş dedik. İkinci maddeye değiniyoruz. Demişiz ki Müslüman ve gayrimüslim herkes kanun önünde eşit olacak. Bakın kanun önünde eşitlik sağladık dediğim gibi gayrimüslim Müslüman arasında eşitlik sağlamaya çalışıyoruz. Bir sonraki maddeye değiniyoruz. Demişiz ki vergiler herkesin gücü oranında tahsil edilecek. Rüşvet ve iltimas önlenecek. Arkadaşlar iltimastan kastımız adam kayırmak. Bakın bunun önüne geçileceği söyleniyor. Demişiz ki askerlik tüm Osmanlı tebaası için zorunlu olacak ve vatan hizmeti kabul edilecek. Arkadaşlar şunu belirtmekte fayda var. Normalde Tanzimat Fermanı'nın birçok maddesi var. Ancak dediğim gibi sizin maddelerden ziyade Tanzimat Fermanı niye ilan edildi? Bunu algılayabilmeniz lazım. Çünkü ÖSYM bize bunu soruyor. Yani biz bu 4 maddede şunu algılayabiliriz değil mi? Temel amaç ne dedik bakın? Tanzimat Fermanı'nda Osmanlı Devlet adamları Müslümanlar ile gayrimüslimler arasında eşitlik sağlamaya çalışıyor ve gayrimüslimlere haklar verirsek onlar bize bağlı olur, isyan etmez diye düşünüyorlar arkadaşlar ve bu sebeple bu tip bir ferman hazırlamışlar. Bu bizim için önemli. Hemen slaytımızı ilerletelim. Arkadaşlar bakın burada Tanzimat Fermanı'nın önemi demişiz. Dediğim gibi zaten bize lazım olan kısım burasıdır. ÖSYM bunları bize yorum sorusu olarak soracaktır. Özellikle belirtmek istiyorum. Birinci maddeye değinelim. Demişiz ki bu ferman milliyetçi isyanları önlemek için Osmanlıcılık politikası çerçevesinde yayınlanmıştır. Arkadaşlar Osmanlıcılık politikası Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek adına ortaya atılmış bir fikir akımıdır. Bunları özel bir başlık olarak tek tek inceleyeceğiz. Ancak arkadaşlar çok basit anlatmak gerekirse Osmanlıcılık fikrinin mantığı şudur. Şimdi ne dedik? Osmanlı Devleti içerisinde özellikle Balkanlarda Sırp'ı, Bulgar'ı, Yunan'ı, Cart'ı, Curt'u herkes ne yapıyor? İsyan ediyor değil mi? Biz Osmanlı olarak diyoruz ki kardeşim bundan sonra Osmanlı sınırları içerisinde Sırp, Bulgar, Yunan, Türk vesaire diye bir şey yok. Artık hepimiz Osmanlıyız diyoruz. Yani üst bir kimlik oluşturuyoruz. Din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmıyoruz ve bunun Osmanlı'yı kurtaracağını düşünüyoruz. O yüzden şunu söyleyebiliriz. Tanzimat ve Islahat Fermanı arkadaşlar Osmanlıcılık politikası çerçevesinde ilan edilmiş fermanlardır. Bunu lütfen unutmayın. Dediğim gibi bu fikir akımlarının hepsini tek tek aktaracağız. İkinci maddeye geçiyoruz. Demişiz ki aynı zamanda bu ferman Osmanlı Devleti'nde anayasal rejimin oluşturulması ve demokratikleşme hareketinin önemli bir aşamasıdır. Arkadaşlar gelecek derslerimizde meşrutiyete değineceğiz. Bakın meşrutiyetin oluşmasındaki temeller buraya dayanıyor. İlerleyen süreçte çok daha detaylı anlatacağız. Son madde bizim için çok önemli. Zaten Tanzimat Fermanı deyince aklımıza gelmesi gereken madde son maddedir arkadaşlar. Demişiz ki Abdülmecit'in Tanzimat Fermanı'nın maddelerine uyacağına dair yemin etmesiyle padişahın üzerinde kanun gücü kabul edilmiş ve Osmanlı tarihinde ilk kez hukukun üstünlüğü ilkesi kabul edilmiştir. Arkadaşlar Osmanlı tarihinde bir ilk. Bakın ne dedik? Osmanlı tarihinde monarşi var. Monarşi diyoruz. Tepede bir tane lider var. Padişah var. Bu padişah ülkenin tamamına hakim. Ve arkadaşlar çok uzun yüzyıllar boyunca bu sistem böyle devam etti. Ancak 1839 yılında bakın Tanzimat Fermanı yayınlandı ve padişah dahil Tanzimat Fermanı'nın maddelerine uyacağına yemin etti arkadaşlar. Peki padişah kendisinden üstün bir gücü kabul etmiş oldu mu ilk defa? Kesinlikle evet. Bakın padişah bile ne yaptı? Tanzimat Fermanı maddelerini kabul ettiğini ifade etti. Bu da arkadaşlar ilk defa hukukun üstünlüğünün kabul edildiğini bizlere kanıtlamış oluyor. Dediğim gibi ilk defa padişahın üstünde bir güç kabul edildi. Bu bizim için çok çok önemli. Dediğim gibi ilerleyen süreçte bunun farklı versiyonlarını göreceğiz. Ancak ilk defa burada yaşandı arkadaşlar. Tabi her zaman ne diyoruz? İlkler, tekler, enler, sonlar önemlidir. Bu bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Hemen slaytımızı değiştirelim. Yeni başlığımıza geçelim. Islahat Fermanı demişiz. Tarihler 1856. Arkadaşlar tabii şu notu söyleyerek hemen giriş yapmamız gerekiyor. Bakın ne demiştik? Tanzimat ve Islahat Fermanı birbirine çok benziyor. Yani şu cümleyi kurabiliriz. Islahat Fermanı Tanzimat Fermanı'nın devamı niteliğindedir. Çünkü arkadaşlar Tanzimat ve Islahat Fermanı'nın ilan edilme amaçları aynıdır. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi az önce ne dedik? Osmanlı devlet adamlarının temel düşüncesi neydi? Diyorlardı ki ben bu gayrimüslimlere haklar vereyim ki onlar bana bağlı kalsın. Temel düşünce buydu. Ve onları devlete bağlamak adına ilan edilmiş bir fermandı değil mi bu? Peki Islahat Fermanı'nda buna benzer politikada şekillenmiş bir ferman diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi Islahat Fermanı Tanzimat'ın devamıdır. Ancak aralarındaki fark şu. Islahat Fermanı'nda Tanzimata göre çok daha fazla hak verilmiştir arkadaşlar gayrimüslimlere. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Birinci maddeden başlayalım. Demişiz ki Islahat Fermanı Tanzimat Fermanı'nın devam niteliğindedir. Temelde ikisi de Osmanlı topraklarındaki gayrimüslim halka yönelik büyük hakların verildiği, eşitliğin sağlandığı fermanlarda dediğim gibi ikisi birbirini tamamlıyor arkadaşlar. Islahat Fermanı'nda Tanzimat'tan daha fazla haklar veriliyor. Tek farkı bu belki de. İkinci madde arkadaşlar fermanın ilan edilme nedeni diyebiliriz. Demişiz ki fermanın ilan edilme sebebi 1856 Kırım Savaşı'dır. Bu savaşta Avrupa devletlerinin desteğini alan Osmanlı bu yardıma karşılık Avrupa devletlerinin isteği ve baskısı sonucu 1856 Islahat Fermanı yayınladı. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen dersimizde şöyle bir ifade kullanmıştık. Demiştik ki kimse babasının hayrına yardım etmiyor bize. Herkesin bir çıkarı vardı ve özellikle Avrupa devletler Islahat Fermanı'nın ilan edilmesini çok istiyorlardı. Biz de ne yaptık arkadaşlar? 1856 Kırım Savaşı'nda Avrupalıların desteğini almak adına Islahat Fermanı yayınlamışız. Birazdan detayına değineceğiz. Üçüncü maddeyi değinelim. Demişiz ki Abdülmecit döneminde yayınlanan bu iki fermanda Osmanlı'nın dağılmasını önlemek için gayrimüslimlere birçok hak ve eşitlik verilse de beklenen etkiyi yapmamış, tam aksine dağılmayı hızlandırmıştır. Arkadaşlar dediğim gibi Osmanlı devlet adamları gayrimüslimlere haklar verirsek onların devlete bağlanacağını düşünüyorlardı. Ancak arkadaşlar bu benim açımdan da çok yanlış bir düşünce. Çünkü dediğim gibi besle kargaya oysun gözün demişler. Biz her ne kadar iyi niyetle onlara haklar da versek maalesef arkadaşlar bu istediğimiz gibi sonuçlanmayacak. Onların bağımsızlık istekleri daha da artacak ve Avrupalıların desteğini alarak her seferinde bizi isyan edecekler arkadaşlar. Yani Her ne kadar biz iyi niyetle Tanzimat ve Islahat Fermanı yayınlasak da maalesef istediğimiz etkiyi alamayacağız arkadaşlar. Bu da Osmanlı Devleti'ni maalesef geriletecek diyebiliriz. Son madde bizim için çok önemli. Demişiz ki ıslahat fermanı ile gayrimüslimlere tanınan haklar Müslümanlar tarafından hoş karşılanmamıştır. Arkadaşlar bu madde tabi biraz genel kültür olacak ama bunu algılayabilmemiz gerekiyor. Şimdi Tanzimat Fermanı'nda gayrimüslimlere haklar verilmiş miydi? Tabii ki de evet. Demiştik ki Müslümanlarla gayrimüslimler arasında eşitlik sağlamıştı değil mi? Peki bizi ilgilendiren nokta ne arkadaşlar? Islahat Fermanı'nda Tanzimat'ın üstünde daha fazla haklar verildiği için şöyle saçma bir durum ortaya çıktı. Osmanlı Devleti'nde neredeyse gayrimüslimler Müslümanlardan daha ön planda olmaya başladı arkadaşlar. Yani bu çok saçma bir durum. Çünkü Müslüman bir devlet diyorsun, Osmanlı Devleti diyorsun ancak gayrimüslimler Müslümanlardan daha ön planda arkadaşlar. O yüzden Müslümanlar Islahat Fermanı'nı hiç sevmez arkadaşlar. Hatta şöyle bir genel kültür bilgisi vereyim. Size sorulacağını çok sanmıyorum ama biraz KPSS tipi bilgi. Arkadaşlar Abdülmecit döneminde Kuleli vakası diye bir darbe girişimi dahi var. Abdülmecit'i tahttan indirmeye çalışıyorlar. Dediğim gibi Müslümanlar ıslahat fermanı sevmiyor. Sebebi bu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bakın burada ıslahat fermanı hakkında genel bir bilgilendirme yaptık. Hemen slaytımızı değiştirelim. Islahat fermanının maddeleri demişiz. Tek tek değinelim arkadaşlar. Ardından diğer slaytımıza geçelim. Demişiz ki Müslümanlar ile gayrimüslimler kanun önünde eşit olacak. Bakın ne dedik? Eşitlik sağlanmaya çalışılıyor. Hiç kimse din değiştirmeye zorlanmayacak. Devlet hizmetine, askerliğe ve okullara tüm tebaa kabul edilecek. Bakın çok basit bir madde. Normalde arkadaşlar eskiden bu tanzimat ve ıslahat ilan edilmeden önce devlet memuru olmak istiyorsanız Müslüman olmak zorundaydınız mesela. Ancak bakın ne oldu şu an? Bu sistem kaldırıldı. Devlet hizmetine, askerliğe, okula herkes alınıyor. Bundan sonra herkes eşit çünkü. Tamam mı? Lütfen bunu unutmayın. Demişiz ki cizye vergisi kaldırılacak, gayrimüslimler askerlik yapacak ya da askerlik bedelini nakit olarak ödeyecek demişiz. Mahkemeler herkese açık olacak ve gayrimüslimlerin şahitliği kabul edilecek. Bakın çok önemli bir nokta. Adalet anlamında ciddi bir atılım yapılmış. Yabancılar Osmanlı sınırları içinde mülk sahibi olabilecek demişiz. Bakın burada gayrimüslimlere birçok hakkın verildiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Kısaca sizlere aktarmaya çalıştık ama umarım ıslahat fermanı anlaşılmıştır. Dediğim gibi Tanzimat fermanı ve ıslahat fermanı bir düşünün arkadaşlar. Çünkü bahsettiğimiz gibi her ikisi de Osmanlı'nın dağılmasını önlemek adına ortaya çıkmış fikirlerdir, fermanlardır. Ancak dediğim gibi her ne kadar gayrimüslimlere hak da versek istediğimiz etkiyi göremeyeceğiz arkadaşlar ve maalesef bu iki fermanda başarıya ulaşamayacak diyelim. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi Tanzimat ve ıslahat fermanından çok güzel yorum soruları gelir arkadaşlar diyelim. Başlığımızı değiştirelim ve halen bakın Abdülmecit dönemindeyiz. Tanzimat ve ıslahat fermanı haricinde Abdülmecit döneminde hangi gelişmeler yaşamış bunları aktaracağız. Bakın burada birçok madde giriyorsunuz. Ne demiştik? Tekrar, tekrar ediyoruz. Artık Yeniçeriler yok. Yeniçeriler olmadığı için çok rahat yenileşiyoruz, modernleşiyoruz, ıslahat yapıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Arkadaşlar buradaki her madde potansiyel sınav sorusu, özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü bunların her birisi AYT'de bilgi sorusu olarak sorulabilir. Tek tek değinmek istiyorum. Demişiz ki Osmanlı Devleti'nde ilk kağıt para Kaime adıyla basılmıştır. İlkler tekler, enler sonlar her zaman önemlidir dedik. Bakın ilk defa kağıt para Abdülmecit döneminde basılıyor. Kağıt paranın adı da arkadaşlar Kaime. Demişiz ki Kırım Savaşı sırasında 1854 yılında ilk kez dış borç alınmıştır. Borç aldığımız ülke arkadaşlar İngiltere. Bunu Kırım Savaşı sırasında anlatmıştık.
Üçüncü maddede Osmanlı Devleti'nde kurulan ilk banka olan Bankı Dersaadet yani İstanbul Bankası 1847 yılında açılmıştır. Dediğimiz gibi ilkler, tekler, enler sonra önemli. Bunlar sorulur. Osmanlı tarihinde ilk yabancı sermayeli banka olan Banka Osmani 1856 yılında İngiliz sermayesiyle kurulmuştur demişiz. Arkadaşlar bir diğer maddede İstanbul Boğazı'nda deniz taşımacılığı yapmak amacıyla Şirket-i Hayriye açılmıştır. Dediğim gibi ÖSYM her zaman kıyıda köşede kalmış bilgileri sormayı sever. Şimdi Şirket-i Hayriye diyoruz. Muhtemelen öğrencilerimiz bunu çalışırken çok önemsemeyecektir. Atacaktır bir çöpe. Ama gidip ÖSYM Şirket-i Hayriye'yi sorsa AYT'de bence güzel bir soru olur. Ya da dediğim gibi aşağıdakilerden hangisi Abdülmecit döneminin ıslahatlarından birisi değildir diye bir soru sorsa eleyici bir soru olur bence. Dediğim gibi ıslahat hareketleri öğrenciler tarafından çok çalışılmıyor. O yüzden bir kenara atıldığı için ÖSYM bunları sormayı seviyor diyelim. Bir sonraki maddede demişiz ki devletin üst düzey memur ihtiyacını karşılamak amacıyla Mektebi Mülkiye açılmıştır demişiz. Son maddede demişiz ki Osmanlı Devleti'nde yayınlanan ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval yayınlanmıştır demişiz arkadaşlar. Bizim için çok çok değerli. Umarım anlaşılmıştır. Bakın burada ne yaptık sizlere? Abdülmecit döneminin ıslahat hareketlerini tek tek anlattık. Umarım kafanıza takılan bir nokta yoktur diyelim. Başlığımızı değiştirelim. Yeni bir padişah dönemine geçiyoruz. Arkadaşlar başlığımız Abdülaziz dönemi gelişmeleri ve ıslahatları demişiz. Hemen birinci maddeden başlayalım. Demişiz ki Abdülaziz Osmanlı tarihinde yurt dışına seyahat amacıyla giden ilk Osmanlı padişahıdır demişiz. Arkadaşlar belki robot gibi aynı şeyi söylüyorum ama dediğimiz gibi ilkler, tekler, enler, sonlar önemlidir. Her zaman bunlar sorulur. Bakın birinci madde AYT sorusu olarak sorulsa bence güzel bir soru olur. Bakın ne dedik? Abdülaziz Osmanlı tarihinde ilk defa Avrupa'ya seyahate çıkıyor arkadaşlar. Tabi seyahatin amacı diplomatik ilişkiler. Başta İngiltere olmak üzere arkadaşlar birçok Avrupa devletini ziyaret edecek. Önemli bir madde bizim için. İkinci maddeye geçiyoruz. Abdülaziz döneminde 1869 yılında Süveyş Kanalı açılmıştır. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Akdeniz dünya ticaretinde tekrar önem kazanmıştır demişiz. Arkadaşlar Süveyş Kanalı Abdülaziz döneminde Fransız şirketler tarafından açılıyor arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir sonraki maddede demişiz ki Vilayet Nizamnamesi yayınlanarak taş yönetim birimleri müşirlik, liva, kaza, nahiye ve köy olarak yeniden düzenlemiştir demişiz. Arkadaşlar klasik dönemdeki Osmanlı toprak sistemine baktığımızda Osmanlı toprakları başta eyaletlere, eyaletler sancaklara, sancaklar kazalara, kazalar da köylere bölünüyordu. Böyle bir sistem vardı. Bakın burada Abdülaziz döneminde bunu değiştirmişler. Farklı bir sisteme geçmişler. Burada bunu size aktarmaya çalıştık. Bir sonraki maddede Osmanlı tarihindeki ilk medeni kanun kabul edilen Mecelle yayınlanmıştır. Arkadaşlar tabi mecelle toplumsal bir şey. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Osmanlı tarihindeki ilk medeni kanun kabul ediliyor dedik. Abdülaziz döneminde ortaya çıkmış dedik. Hilal-i Ahmer hepimizin bildiği adıyla Kızılay arkadaşlar Abdülaziz döneminde kuruluyor. Bir sonraki maddede çiftçiye destek olmak amacıyla memleket sandıkları açılmıştır demişiz. Arkadaşlar memleket sandıklarını özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü Abdülaziz döneminde açılan bu memleket sandıkları 2. Abdülhamit döneminde hepimizin bildiği adıyla Ziraat Bankası'na dönüşecek arkadaşlar. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Yani Ziraat Bankası'nın temellerinin Abdülaziz döneminde atıldığını söyleyebiliriz. Özellikle bunu belirtelim. Son maddeye geçiyoruz. Demişiz ki Maddi imkanı olmayan öksüz ve yetim Müslüman çocuklara eğitim vermek amacıyla Darüşşafaka açılmıştır demişiz arkadaşlar. Abdülaziz döneminde toplumsal alanda ilan edilmiş bir ıslahat olduğunu söyleyebiliriz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Abdülaziz döneminin ıslahatlarını bir slayta sığdırdık. Dediğim gibi bunların hepsi birbirinden değerli AYT sorusu arkadaşlar. Sorulma ihtimali yüksek diyelim. Umarım kafa karışıklığı olmamıştır. Ve son maddemize geçiyoruz. Son bölümümüze geçiyoruz daha doğrusu. İkinci Abdülhamit dönemi gelişmeleri ve ıslahatları demişiz. Arkadaşlar burada 2. Abdülhamit döneminde hangi ıslahatların yapıldığını aktararak dersimizi sonlandıracağız. Birinci maddeden başlıyoruz. Düyûn-u Umumiye İdaresi kurulmuştur. Arkadaşlar Düyûn-u Umumiye İdaresi'ni Abdülhamit döneminde özellikle anlatacağım için şu an detayına girmiyorum. Sadece Düyûn-u Umumiye'nin 2. Abdülhamit döneminde kurulduğunu bilin yeterli. Dediğim gibi bunu özel olarak sizlere tek tek aktaracağım. İkinci maddeye geçiyoruz. Mithat Paşa tarafından kurulan Memleket Sandığı Ziraat Bankası'na dönüştürülmüştür demişiz. 2. Abdülhamit döneminin önemli bir gelişmesi. Bir sonraki maddede bakıma muhtaç, kimsesiz, çocuk, yaşlı ve engelli insanları ücretsiz olarak barındırmak amacıyla Darül Aceze açılmıştır demişiz. Bir sonraki maddede Doğu Anadolu bölgesinde isyan eden Ermenilere karşı bölge halkından oluşturulan Hamidiye alayları kurulmuştur demişiz. Orada arkadaşlar idareyi sağlamak adına, oradaki kontrolü sağlamak adına oluşturulan askeri birliklerden birisidir. Son madde demişiz ki 2. Abdülhamit döneminde sosyal yardımın bir devlet görevi olduğu anlayışı kabul edilerek halkın refah seviyesini arttırmak amacıyla çalışmalar yapılmış. Bu amaçla sosyal kurumlar açılmıştır. Arkadaşlar normalde 2. Abdülhamit döneminde çok fazla ıslahat var. Özellikle toplumsal alanda. Ancak sizleri bilgi yağmuruna tutmak istemediğim için çok detayına inmedim arkadaşlar. İçlerinden bazılarını seçtim. Bunları bilmemiz bizim için fazlasıyla yeterli. Dediğim gibi zaten 2. Abdülhamit dönemini çok detaylı anlatacağım için orada önemli yerlere değineceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ıslahat hareketlerinde önemli gördüğüm bazılarını sizlere burada aktardım. Çok detayına girmeyeceğim çünkü kafanız karışır arkadaşlar. Çünkü buradaki maddeler biraz böyle KPSS bilgisi gibi duruyor. Tabii ki de AYT'de çıkma ihtimali kesinlikle var. Ancak dediğim gibi çok fazla sizi bilgi yağmuruna tutmak istemiyorum. Sizi sıkmamak adına. Bu şekilde dersimizi bitirmiş olalım arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Son başlığımızda sizlere aktararak artık sizlerle birlikte Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemindeki ıslahat hareketlerini bitirdik arkadaşlar. Umarım her şey anlaşılmıştır. Kafaya takılan bir nokta yoktur diyelim. Gelecek dersimizde 2. Abdülhamit dönemiyle birlikte arkadaşlar dağılma dönemini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ve artık yavaş yavaş inkılap tarihine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.